Evet, kaktüs, bu gördüğünüz kaktüsün birçok çeşidi var. Şimdi şu kaktüs, şu gördüğünüz kaktüs henüz meyve vermediği için bu kaktüs zamanla büyüyecek. Şu gördüğünüz kaktüse incir kaktüsü gibi olacak. İncir kaktüsü Türkiye'nin Ege ve Akdeniz bölgesinde sahil şeridinde çok yetişir. İncir kaktüsü ile ilgili İsrail'de Profesör Doktor Levin İsrail klinik araştırması yapmış. Yapmış olduğu klinik araştırmada sonucu kaktüsün altını ıslatan özellikle yaşı ilerleyen bayanlar idrarını tutamamakta. Hapşırdığı zaman idrarını kaçırmakta. Yaşlı bayanlarda özellikle altını ıslatma gibi rahatsızlıklar ortaya çıkmakta. Veya bazı çocuklar altını ıslatmakta. Alt ıslatma maalesef yaşı ilerlediği halde 12, 13, 14 hatta 15 yaşına kadar altını ıslatan gençler olabilmekte ve de bu da ailede problem olmakta. Çocuklara tabii anne baba kardeşler alay konusu olursa çocuk psikolojik olarak gerilmekte, psikolojisi bozulmakta, birçok rahatsızlığı tetikleyebilmektedir. Şimdi biz bu kaktüsün meyvesinin ekstraktından Kaktüs Forte geliştirdik. Ayrıca bilindiği gibi ısırgan kökü, sarı kantaron 19 çeşit bitki ekstraktı içerir. Yani Kaktüs Forte sadece kaktüs ekstraktı değil, 19 çeşit bitki ekstraktı içerir. Nedir bu bitki ekstraktları? Kaktüs, ısırgan otu kökünün ekstraktı, altınbaşak otu, ayı üzümü, at kuyruğu otu, huş yaprağı gibi artı idrar yolları enfeksiyonuna karşı da etkili. Yani sadece alt ıslatmaya, altına kaçırma. Yani çocuklarda altı ıslatma, yaşlılarda idrar kaçırma, idrarını tutamama gibi problemlere karşı klinik araştırmalarla etkisi ispat edilen bir üründür. Belge yani. Burada ısırgan kökünün altını ıslatma, kaktüs ise idrar kaçırma, yaşlılarda gözüken rahatsızlığa karşı etkisi ispat edilmiştir. Her iki rahatsızlığa karşı alt ıslatma ve idrar kaçırma gibi yaşlılarda ve çocuklarda gözüken rahatsızlığa karşı %100 doğal, hiçbir kimyasal madde içermemektedir. Fakat tabii ki kişinin bağırsaklarında bir problem varsa tedavi olması gerekir. Böbreklerinde iltihap varsa <clears throat> tedavi olması gerekir. Mesanede sistit veya interstitiyel sistit gibi aktif mesane dediğimiz rahatsızlık varsa tedavisi gerekir. Artı bu rahatsızlıklara uygun bizde mesela böbrek, kronik böbrek yetmezliği için huş, sistit için ay üzümü, böbrek taşı için böbrek taşına karşı veya mesela böbrek ve mesane taş ve kumuna karşı avokado forte. Efendim bir de biraz sonra bahsedeceğimiz idrar yolları enfeksiyonuna karşı ayrık otundan elde edilen, ayrık otunun kökünden elde edilen ayrık forte veyahut da cranberry, yani Amerikalıların cranberry dedikleri Türkçe kırmızı ayı üzümü. Kırmızı ayı üzümü, ayı üzümü iki çeşit ayı üzümü var. Ayı üzümünün meyvesinden elde edilen özel bir ürünümüz var. Onları da biraz sonra sizlere onlardan bahsedeceğiz. Alt ıslatma ve idrar kaçırma artık problem değil. Fakat rahatsızlığı tetikleyen başka faktörler varsa bunları da bilmemiz gerekir. Birçok yaşlı bayan altını ıslatan, altına kaçıran yaşlı bayan, idrarını tutan yaşlı bayanı Kaktüs Forte ile tedavi ettik. Artı idrarını altını ıslatan 15 yaşındaki gencin de bunu kullandığında altını ıslatma gibi problem ortadan kalkmıştır. Zaten bununla ilgili klinik araştırmaları mevcut. Benim yazmış olduğum bu kitapta 3 ciltlik eserimizde bununla ilgili bilgi ve belge mevcuttur. İkinci cilt olması gerekir. Verebilirseniz bir zahmet. İkinci ciltte mevcut. Evet saygılar. İkinci ciltte Efendim. Ha, yok pardon. Birinci ciltmiş. Bulamayacağız vaziyet. Bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. İnşallah maşallah. Ver bakalım. Evet. Yani ısırgan otunun kökü altını ıslatan çocuklar üzerinde denenmiştir. Efendim, gece altını ıslatan 4051 hasta üzerinde ısırgan köküyle ilgili klinik araştırması yapılmış, belgelenmiştir. Burada ısırgan otunun kökü ve birleşimindeki etken madde, burada da gördüğünüz gibi klinik araştırmalardan bahsedilmektedir. Almanya'da yapılan bu klinik araştırmada altını ıslatmaya nokturi denir. 4051 hasta, altını ıslatan hasta, hasta diyemeyiz, rahatsızlık tedavi edilmiştir. Yani bir problem değil, sadece bizi araması ve altını ıslatmaya karşı Kaktüs Forte kullanması yeterlidir. Bununla ilgili elimizde bilgi belge var. Meyvesi de gördüğünüz gibi bu güzel meyve incir kaktüsü. Hürmetler, saygılar.